Bir de başladı. Lamba yakayım bir ara. Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma da hoş geldiniz, evimize de hoş geldiniz, gönlümüze de, mutfağımıza da bacılarım, kardeşlerim. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun bacılarım, kardeşlerim. Hayırlı ve nurlu cumalarımız olur inşallah. Ee, kalkıp da işe gidenlere Rabbim bol bol kazançlar versin. Ee, kalkıp da kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. İşe giden bacılarıma, kardeşlerime Rabbim bol bol ekmek kapıları açsın inşallah bacılarım, kardeşlerim. Bütün hastalarımıza şifalar versin, dertlilerimize devalar versin. Özlem bacımız kalktı. Hüseyin Usta işe gönderdim. Esra'mı da okula gönderdim. Ee, ben de bugün evde yalnızım. <clears throat> Bugün Ayşe gelecek. Bugün Ayşe'nin annesine neşe gidecek. Urguya teyzesine ayaklarından diye ameliyat olduydu. Ona geçmiş olsun gidecek. Ee, ben evin işlerini göreceğim. Şöyle iki bardaklığına bir çay koydum. Bir de şöyle yuka ekmek suladıydım. Kendi köy ekmeklerimiz, yuka ekmeklerimiz. Yumurta kıracağım. Kaşar peyniri ya da beyaz peynir koyacağım. Arasına tavada diye kızartacağım bacılarım. Şöyle yumurtamı alayım. Şöyle bir tane yumurta kırdım. Tabii ki Alper de var. Alper'le ikimiz yaparız gayrı kahvaltıyı. Sizler kahvaltı yaptınız mı bacılarım? Kahvaltı yapanlara da afiyet bal şeker olsun. Gelin buyurun Özlem bacınızla yapalım kahvaltıyı bacılarım. Şöyle yumurtamı güzelce fırçanın yardımıyla ekmeğimi de süreyim. Bir de böyle bir değişiklik olsun. İyice usandık patates, melemen, kızartma, yumurta haşlaması, sucuk, mucuk usandık. Bir de böyle bir değişiklik olsun bacılarım. Alper ne iş görüyorsun sen?
Evet.
He?
Videoda parça koy.
Ben uyuyordum. Beni Alper uyandırdı. Şey elleme telefonu oğlum, video çekiyor. Şöyle şeyimi koyayım. Şuradan kaşar rendeleyeyim içine. Bıçağla şöyle ora bura diye serpiştirivereyim bacılarım. Bugün de bir böyle değişiklik olsun. Alper elini diyem oldu mu annem? Pişsin öyle yiyelim.
Tamam mı? Nereye gideceğim bugün Alper?
A P, bizim A P'ye, he öyle, bizim annem de, he bizim hiç şey, sen ben A P'ye oturmuyor.
Habbe'ye. Kiminle gideceğim? Annenle. Ben de geleyim. Ben gezmeye gideceğim ama Ayşe gel, Ayşe'yle Özlem Ali'yle gelecek bugün. Gelsin mi Özlem Ali?
Aa,
Özlem Ali gelmezsin mi?
dersin,
Elini dem oralara oğlum. E?
dersin.
Özlem Ali olmayınca bu evin tadı olmuyor. Özlem Ali gelsin. O çiçek.
Ayşe, tamam.
O da.
Zaten dedim abi.
Hı?
İdiyor, imamsı.
Kim?
İdiniz, hem abi, öğleni şimdi
Bilmiyor mu? Şöyle. Kenarlarını şöyle bükerek bacılarım. Şöyle incecik. Bunu ben bir kızartayım. Hadi dur bakayım oğlum. Ne yanmıyor anam, bozuldum. Vallahi anket sıramız bir bozuldu. Onda servisini çağırdık. altı yüz milyona diye yaptıydı bacılarım. Ee, yine aynı yapıyor, aynısını yapıyor. Bayağı bir yanmıyor. Bunu şöylece bacılarım. Yağımız biraz ısınsın. Ben şunu şurada yağlarken ekmekte parça parça kurban olduğum Allah. E ben ekmeğimizin önce üsttekilerini sulayıyorum bacılarım. Daha kış ekmeğinin üstteki kırılanları, ilk olanlarını sulayıyorum. Telef olmasın diye böyle parça bölük yiyor. Daha bütünlerine geçmedik. Bunları sulayıp bitirmeyince de bütünlerine hiç geçmezdik. Bir tane diye yumurta kıralım bacılarım. Şöyle. Aman bıçak almasın. Ben de şaşırdım bacılarım. Bunu da şöyle güzelce yağlayayım fırçayla. Alper üstüne yağ sıçrar annem, şurada dur.
yok. Ya.
Bir bay bay hadi şu izleyicilerimize Alper.
Aa, ya deliyor.
Tamam şöyle şey izleyicilerimize bay bay deyip haydi. Onlar seni görürsen buradan git.
Aa, aa, aa.
Utanıyor mu? Küstün mü onlara? E?
Ne bu? E sen konuş sana.
Küsün. Bana.
He bu.
Adam öyle küser mi durmadan?
Öyle de biri de öyle de.
Ama misafirliğe gidiyor diyorum. Bize gel diyorum Alper. Şöyle buna da şu peynirden doğrayayım bacılarım. Hem çığırıyorum hem de misafirliğe gidiyor diyor. Nasıl olacak Alper?
Saat onda de bize.
Saat onda.
He.
Annen ev işi görüyor onda. Benim mi düşünüyor annem?
Olsun, öyle olsun.
Olsun.
He. Ya deliyor.
Tamam. Kim?
Ya bizim dayımın Davut.
Yavuz.
He dedi.
Çilemgil'de değil mi o?
Do.
Nerede?
E, He, evde yavru, yavru yine yavru.
Yavuz özledim.
He, ya hindi deli yavru.
İyi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bunu şöyle bir kızartayım bacılarım. Alper çek üstüne sıçrır. Çayımız da e, kaynıyor. Altını değil kıstıydım ben bacılarım. Şuradan çay atayım. Dün pazara gittik. Ayşe geldi kahvaltıyı hazırladı. İşçimiz vardı dün bir tane. Sağ solun taşını topladı dediydik bacılarım. Ben dışarıları yaptım. Ayşe de evlerimizi süpürdü. Her tarafı görmüş, tutmuş, ellerine sağlık. İmdadıma yetişti. Şöyle çayımın altını az açayım bacılarım. Çaydandan da geleyim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şöyle şu yana katlayayım. Şunları şu parçaları da içine alayım. Bunlar böyle yenecek bacılarım. Hı. Şu maşamı da alayım, maşayla döndüreyim. Annem de böyle yapıyor Alper sabahlar size.
Yo, karşı
Hı.
Ha, o model. Neyse karşı koy.
Karışık o.
He.
<clears throat> Güzelce kızarıyor bacılarım. Size de şöyle yakından bir göstereyim.
Ben bitti.
Alper'le ikimiz çay içecek ya Alper.
İşçi ben işçi.
Annen ne pişirdi Alper? Çayımız da burada diye kaynıyor.
Bebe.
Biber, kız, biber mi kızarttı?
He.
Yavaş. Yavaş mı? Değil mi? Buraya da şunlardan koyacağım sanırım. Tamam. Kaç dakika oldu? Şimdi net değil niye?
Hı?
Net değil niye?
Hı, şimdi.
Bardaklarımız, meyvelerimiz.
Hı?
Bir şey mi çekiyorum?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Teyze bir tabak. Anneannem gelmiş. Şey, kase mi? Anneannem gelirse. Ha. Kase de vereyim. Şunun ölçüsü.
Anne şu benim. Anne.
Tamam.
Herkese götürüyorum.
Tamam anne. Al dedi.
Herkese iyi akşamlar bacılarım. Bu tüpüm de boğazıma kaçtı. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Biz misafirlikten geldik. Dün de ben biber götürdüydüm çektirmeye diye bacılarım. Ayşe bu hangisi?
O dünkü.
E, dünkü yaptığımız mı?
He.
Çektirdiğimiz diyemedim. Öbürlerini de getireyim ben bir. Ayşe sen şöyle göster kayınbabana. Şöyle şey aç.
Yapayım mı?
Şöyle şu toz biberimizi çektirdiydik.
Yapayım mı? Şuraya dökeyim mi?
Bunu he tana zaman.
İkisini katacağım mı anne?
E?
Katacağım mı ikisini? Katma.
Yo annem onu ayrı gösterelim, bunu ayrı gösterelim. Ben bir getireyim bari. Siz konuşmadınız ben geleyim bir tane alayım.
Hmm. Ama iyi bibermiş he.
Ee, iyi oldu. Bizimki de iyi.
E sen çocuğu ağlatma.
Bu da bizim gerçekten.
Ayşe çocuk ağlar mı kızım?
Aç değil anne, o uykusuz ta orada uyandı ya.
Esra onu salla, onu kuzumuş o.
Sen neredeydin kaç gündür diyorum. Niye gelmiyorsun sen eve diyorum. Gülüyor bana.
He. Annem o gülmüyor. Esra gördü mü nasıl coşuyor.
Ha, onu biliyor he.
Esra var coş.
Onu biliyor.
Bunun yerine de giriyor biber.
Acı mı bu?
Yok tatlı olur.
Ayşe sen çabuk at kızım sen.
Tamam.
Onu sal bana ver.
Bu biber yağlı.
Onu yağladıydık ya.
He.
Elini diyeme çocuğa acı ne olur?
Hadi ne Onu yağladıydık da öyle gösteriyorum. Şuna bon çektirdim. Biraz esmer oldu bacılarım. E ben patatesdeyken Abo döktüm mü? Ayşe unutmuş.
Uykusu geldi mi nasıl parlıyor bak hele. Bu yağlanacak. Abo.
Yo gayet güzel.
Az esmer.
Yo yo iyi iyi.
dokuz kilo çektirdim. Yarısı yemek biberi. Yarısı pul biber.
Pul biberi.
Hmm, kendi bahçemizin bunları.
Ama bu acı belli.
Bunun içinde ne kadar cin biberi varsa biliyor musun? Daha yukarıda da var çekilecek.
Hmm.
Bu buna dar bile geldi.
Bu acı. Ha?
Bu buna dar bile geldi diyorum.
Acı vallahi bu kokusuna bak hele be bu.
Oo. Aman bacılarım. Bunu böylece şöyle bir şey koyayım ben çöpe. Bu acıktı herhalde ona ağlıyor. Vay annem vay nasıl ağlar. Vay kızım vay. Evimin çiçeği geldi, evimin neşesi. Kuzum geldi, Özlem Alyam geldi, bu Ayşe de geldi, o da geldi bacılarım. Hani merak ediyordunuz Ayşe küs mü gitti diye.
Ayşe niye kus kızsın kız?
Ayşe niye küs gidecek? Küs gidecek ne var da küs gidecek Ayşe?
He? Ayşe niye kus kızsın?
Yani yorum yazmışlar yani.
A, A, Ayşe. Neyse ben bir şey demeyeceğim gari.
Ayşe niye küs gidecek? Bu da pul biber bacılarım. Bunlar yağlanacak. Abo.
Bakalım hele.
Nasıl acı Ayşe? O pul biberi, yemek biberi. Bunlar hep yağlanacak bacılarım. Yağlanacak, tuzlanacak. Bu ileğin buna dar geldi. Bunu büyük ileğin dedi yarın. Ama videomuz yok. Hadi diyorsun da videomuz yok ki. Yarın ben bunu dışarıda otururum. Çamaşır yerine dökerim. Orada tuzunu atarım. Ondan sonra yağsını da dökerim. Şöyle elimi vire vire vire. Güzelce işte daha yukarıda da var. Orada da nereden baksam üç kilo kadar gelir çektirince. Şu yağladığım biber bacılarım. Bu şey, e, ıcıcık daha olsa dört kilo bu. Bunu önceden çektirdik, yağladıydık, poşette duruyordu. Şuradan şimdiki çektirdiğimiz biraz diyorum esmer olmuş. Ayşe diyorum ben patatesdeyken unutmuş. Yağsını az dökerik. Yani güneşte ne durutmazdık bunu. Şu zehir Ayşe, zehiri.
Sıcak olur.
Bunları diyorum ben şeye koyayım kızım gayet evine. Ayşe de makarna pişiriyor. Az sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bak anne.
Bacılarım.
Ekmek yiyor biz, gelin buyurun akşam yemeği yiyelim değerli izleyicilerimiz. Çalgılı çengeli yiyor. Özlem Aliye'de müzik söylüyor. Evimin çiçeği geldi, evimin yakışı. İyi çekiyor dedesi. Dedesi de soruyor, çocuğun sesi kesildi diyor, o evin neşesi diyor. Ay.
Ese belli mi kaleciliği?
Hı hı.
Su bardağını çek de içine makarna düşmesin.
Bu dün misal dedim yani. Ayşe olmayınca Özlem bacımız bunun tepsine diz çırpıverdi, dolaba koydum. Ayşe de gelince sobaya diye sürmüş, sobaya yaktı.
Yapmıyorum.
İşte mercimek çorbası vardı, onu kızdırmış. Makarna pişirmiş.
Makarna ne kız?
Makarna dir koca Araplar.
Hadi ben hanım da öyle diyor.
Nasıl yedir ya dönene makarna diye. Makarna pişirmiş, ellerine sağlık, turşu koymuş. Ama
Uykusunda.
ya kurban olayım seni bana verene anam. Babaannesinin cücüğü.
Benim kaşığım yok.
Niye o?
Siz ekmeklerinizi yediniz mi bacılarım? Ne yediniz?
Bismillah.
Ne pişirdiniz, ne yediniz?
Abu bu ne kız? Nasıl eşli?
Esra video çekiyor.
Karıştır.
Akşam yemeği yiyenlere afiyet bal şeker olsun.
Karıştırmayınca mı böyle eşli olmuşsun ki?
Üstüne limon sıktım da karışma, karıştırma dedim.
Buradan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum. Buradan özellikle İnsaf Ersekmen ablama da selam yolluyorum. İnsaf abla nasılsın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Allah herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin, düzen versin, mutluluk versin. Evinizde, barkınızda, ümmeti Müslüman, cemi cümlenin ayağına taşlar değdirmesin Allah'ım. Ben arkadan kaynatam yine korkutacağı da ben gördüm ki arabanın geçtiğini.
Anne.
Ben sizi koruyorum. Devamlı koruyorum.
Ben dedim ki şey içeri girdin mi diyorum.
İsmail'in geldiğinde ne yaparım var benim.
Ha?
Vallahi.
O yani geldiniz mi dedi. Biz de he dedik, bir daha bir şey demedi.
Ben sordum İsmail'e mi bir şey mi diyorsun dedi. Hüseyin'e sordum dedim. Mutfak nereye diye soracağımış.
Sağın bir yanı.
Telefon etti bana.
Ee, Hüseyin'e ben dedi sordum dedim. Mutfağa soracağım dedi.
Ya ben yerim dur.
Ben misafirler gelirken de Derya görümcem şuradaydı. Kızı, gelinleri. İki üç motor geldiler, azık getirdiler.
Onlara da bir şeyler verseniz iyi olur.
Onlara bir yemek verelim, kahvaltı ayıp olur. Şurada can komşu olacak da. Nereye gidiyorsun dedi. Ben de dedim böyle böyle Ayşe dedim annesi geldi bir haftadır dedim. Ben kendimi götürdüm. Koydum az gezdi dedim.
Eh.
Onda Urguya yenge dedim ameliyat oldu. Altı aydır dedim gidecek gidecek adına ne aleni yok dedim. Oraya dedim gidiyor dedim. O da dedi ki yarın on buçuk on bir gibi buraya gel dedi. Bir dedi kan akıtacak dedi. İyi de anlamadım da kan akıtacak dedi. Video çek dedi. Ben de tamam dedim. E, kurban kesilirken ne çekmem de. Bir parçalanırken ne şey olur. Telif alıyorum ya o zaman kanı görünce kurban keserken. Telif hakkı geliyor.
Yiyeceğim ben içmem dur. Telefon titriyor kızım.
Ben de dedim Ayşe de diyordu dedim. Ben geleyim de onlara bir şeyler yapalım, bir şey yemek verelim diyordu dedim. E, anladı anlamadı bilmem der yaplaydı da.
He.
Onlara bir yemek verelim. Can komşu olacak. Hüseyin'in teyzesinin kızı olur. Benim de görümcem olur.
Hı.
Görümcem olmadığında benim görümcem olur. Derya görümcem. Ben on buçukta gideyim az çekeyim, bir de şey diyeyim, bir kola alayım, bir baklava alayım, onu bir yesinler.
Ya düşme.
Ondan sonra evi başladılar mı da bir de azık verelim.
Yarın ben şey yapacağım ona. Şu dereotunu sararmış poğaçanı yapacağım. Çayını da verir belki.
Yani.
Çay, çay neyin biri kızım.
Kimya? Verelim verelim. Şurada can komşu olacak bak. Şippik diye çığırdık mı duyacak semişirim bizim. Şu tarafta Advengegil var. Bu tarafta Serpil Yengegil var. Bu tarafta Nalan var.
Nereden ablam?
Bura bomboştu. Bir Advenge'yle ben vardım. Çuvalıp geliyor.
Bir tane abla var değil mi?
He, Advenge'yle ben vardım. Yukarıda da Naloş'um vardı. Şimdi kalabalık, kalabalıklaşıyor diyemedim de.
Mahallemiz kalabalık oluyor.
Hüseyin Usta'nın teyzesinin oğlu buraya ev yaptıran Şippik. Kendi de tamirci, oto avcı, Ramazan avcı diye geçiyor ya şeyde.
Hı?
Daima ben gidiyordum biberi getirmeye. Düdük çaldı. Ben de ona düdük çaldım. Geçti Şippik. Azık getirdiler herhal.
Ha babam.
Benim arabanın düdüğü çalma, o ne kadar diyor ya, bu selam ne vermeden getiriyor diyor.
<laughs> Demez öyle. Neyse canlarım benim. Ne diyelim o zaman, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Ayşe'ye merak edenler Ayşe geldi. Hani Ayşe siz içeriğine yok diyorsunuz ya, videonun doğru söylüyorsunuz. Ben yalnız başıma giriyorum, çıkıyorum. Video çekmeye bile canım istemiyor Ayşe yanımda olmayınca. Hayır, bundan sonraki videolarımız Ayşe ile beraber gelinli kaynana. Esas benim kanalımın adı şey olacak. Gelin kaynana.
Kimi şey koyuyor yani. Ana kız diye. Var bizim köyde biliyor musun?
Ee, bize gelin kaynana koyacak.
Tamam uzun dur.
Ee, zaten benim takipçilerim beni biliyor. Ben de takipçilerimi biliyorum. İçinden işte iki çürük elma çıkıyor. İstemez karnı ağrıyan. Ondan sonra işte küsme de benim gelinim küs de değil, bir şey de değil. Merak edenler. Karnınız ağrımasın, küsecek bir şeyimiz yok bizim.
Canınız öyle mi istiyor?
Herkesin bir de mesela e, kendi ailevi sorunlarınız ne yok mu? O yorum yazana diyorum. Sahte hesap hazır. Açıp da yazana diyorum.
Ya.
Haydi bacılarım, bay bay. Kanalımda kalın.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hadi iyi akşamlar. Ben makarna yiye durayım bir.
Bye.